Herkese merhaba. Merak Müzesi'ne hoş geldiniz. Yeni bir zeka oyunu videosu ile sizlerleyiz. Oyunumuzun adı Alfabe Çorbası. Sizin için 10 adet soru hazırladık. Her soru için 15 saniyeniz olacak. Ve her sorunun yanıtı bir animasyon filmi olacak. Birazdan ekrana karışık harfler gelecek. Bu harfleri doğru sıraladığınızda ise anlamlı bir kelime ortaya çıkacak. Oyunumuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi eğlenceler. İşte birinci sorumuz geliyor. İkinci sorumuz ile devam edelim. Yeni sorumuz geliyor. Sizce bu sorunun yanıtı ne? Beşinci sorumuz ile devam edelim. Çok güzel ilerliyorsunuz. Yeni sorumuz gelsin o halde. İşte yedinci sorumuz.
Sekizinci sorumuz ile devam ediyoruz. Yeni sorumuz geliyor. Ve son sorumuz sizlerle. Tebrikler. Videomuzun sonuna geldik. Kaç soruyu doğru yanıtladığınızı, en çok hangi soruda zorlandığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla zeka oyunu için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.